Şimdi sen, gördüğüm kadarıyla, baba olmadan yetişen bir çocuksun. Bu çocuk da anne olmadan. Birbirinizin eksiklerini tamamlayacaksınız. Sen ona bir babanın ne demek olduğunu anlayacaksın. Sen ona bir annenin ne demek olduğunu anlayacaksın. Ben de annene erkek ne demek onu anlayacağım. <laughs> Ayağımı kaldır da ayakkabıyı giydir. Sedat, Mahmut, Ahmet gelin! <laughs> Lan otursana! Tuvalete? <gülüyor> Öyle <gülüyor> değil! Sen normal otur! Evet. Ama böyle sıçamam ki. <laughs> Beyinsiz ağzına geldiği gibi söylenir mi salonda? Böyle kaka düşmez. Hayır. <laughs> <laughs> ya oğlum ya bu ayakkabının benim ağzımda ne işi var ya? Eğildiğin yere bakacaksın. Orada duruyor işte. Ben yıllarca sana aynı şeyi söyledim. <gülüyor> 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 Kim ya. o? Sen çocukları hemen çıkarın. Çünkü ben kendimi tutamayacağım. Muhittin, <laughs> eskisinden daha sağlamsın. Dipçik vallahi dipçik. <laughs> yok çık. yok bastonu. Şey, eee, abajur vardı. niye kadın kızına girdin? İçimden geliyor. Hayır ulan, hayır. <laughs> ulan büyüt, olayı. Olayı şey, ha? büyüt olayı. Büyüt. Olayı büyüt. <laughs> Bu zaten en çok da yeni nesil erkeklerden problem. Hengisi? böyle büyüyecek zannediyorlar. <laughs> Şimdi Türkiye'de mesela dünyada verilen penaltı kararının geri alındığını görmüş mü hocam? Yok. Adam penaltı Aa, veriyor bağırıyor. Yok ben bir kere aldım <laughs> ama siz beni mahvettiniz şu an. Biliyor musun? Evet. Konuşsana. Oğlum evet. öyle yapma öyle yapma. <laughs> kapat o kamerayı kapat. Seyirciyi gaza Ondan getirme. Ondan sonra Rütü'ye anlat dur vallahi mikrofon diye. Ben uğraşamam. <laughs> ben artık ceza ödemekten bıktım. Ben söyleyeceğim. sen? <laughs> Kapıyı vuruyorum, tuvaleti dışarı niye, mı koymuşlar? Sen Hangi köy burası? <laughs> sen niye tuvaletten çıkıyorsun? Hanımefendi, tuvaletiniz dışarıda ha. <laughs> Sıçtığınız afaktan içine ama ha. Üfle, üfle. Yapma, ne Aa. oğlum sen? Oğlum. <laughs> üfle arkadaşım. Üf, üfle. Kapat oğlum. Şu Orman Bakanlığı'nın numarası kaçtı? Ara... <laughs> bu bizim altından kalkabileceğimiz bir yangın değil. Hocaya <laughs> hava at. Büyük bir futbolcu gibi hava at hocaya. <laughs> Hadi at bari ben ya. Ben bu topu bir vururum gider. <laughs> Nasıl Yılmaz Buralı hava mı ağacı gibi kavga edin. Sana taş atarım lan. Tırmanırım sana. Ha? <laughs> için. Önünüze bakın lan. Ne yapıyorsunuz? Özer o elin değil mi? Çünkü <laughs> örtüden ben de anlamıyorum artık. Arkadaşım gel şuraya tartışmaya gir kadınla. <laughs> Bana bak yerli olsun. <laughs> Canımızdan çok sevdiğiniz... Beyefendi, 12 yaşına kadar çocuğun altına işemesi için normal bir davranış Çok değil. normal, tutmayacak, zararlı. <laughs> Tutarsa içinde patlar. Olmaz öyle. Alo? Efendim? Vamık? He? <laughs> oğlum şu ismi değiştir, çok saçma lan. <laughs> Sen koydun ismimi gerizekalı. O zaman ben senin babanım, aslan oğlum. Hayır saçmalama. O zaman ne de dans edilir? Sen içinden yap, yap dansını. İçinden mi yap? Evet. Dur CD'yi takayım. Ne içinden yap ne? 229. 229. <laughs> Nurşen? Cevdet. <laughs> Var böyle çok operasyon oluyor. Bırak ya. Oo, bir dakika dur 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 dur. Gençliğimde bile böyle bir şey yaşamadım. Şimdi... Arkadaşım, belini kütürdetirsin ya insanların. Öyle arkadan sarılıp e, dizinle kalça... Ben yapıyorum bunu, bunu. <laughs> dizinle, dizinle kalçadan kaldırtıp silkeleyeceksin. O arada kart düşecek yere. Aa, benim ka benim değil. ana kart düşecek, değil mi herhalde? <laughs> Niye ya? Sen sürekli işe, i̇şe diye diyene... nereye gidiyorsun patron? Niye bana yalan söylüyorsun? Ben seni rahat bırakmak için gidiyorum. İşe diyorum, rahat bırakmak için gidiyorum. <laughs> ne diyorsun? Ya... Kurban olduğum insan öyle güzel ki. Babacım valla <laughs> Kestik. Tabi anası yok ya kızın hem anası hem babası. Onu mu oynuyorsun. Biraz babasını oyna o zaman. Evet. <laughs> ne yaptın? Dar kesin gömlek. Yani evet. şimdi ben de kötü oldum. Vefat etmiş <laughs> bir eş var ortada. Kaybınız büyük. Hayat arkadaşınız nihayetinde. <laughs> Yapabileceğim bir şey var mı sizin için? Yok öyle bir şey yok. O tamamen aslında. <laughs> Kader de değil yani kendisinin zorlamasıyla olduğu. İlla kırbaçla beni kırbaçla <laughs> Arkadaş öldüm. <laughs> sen sakın o kırılmasın. Kırılırsa çok fena olur. Aa geri gitmiyor. <laughs> Döneceğiz sen. <Sarf. gülüyor> Garip bir zevk alıyorum. Mor <laughs> Sor adama soruyor. Kerem Alışık getirdim sana daha ne yapayım? Heh, evet. E, ama ya. alışık demek ki gelmeye. Yani o şimdi çok sıkıntı. Şey hareketle sarışın olanı çağırıyorsun yanına. Parmak hareketiyle. <gülüyor> <gülüyor> ha ben neler gördüm. <gülüyor> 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 doğru, sol sürat kayarak çıkıyorsunuz. Çıkamayız, bununla çıkamayız. Bu Çıkarsın. <laughs> Şunu bana sapla. <laughs> sen beni tutup ben oturacağım. <tıklanıracaksın>. Arkadaşım. Ne teklif et. Ay oluyor, vallahi oluyor. <laughs> ne oluyor? Dur. Şu hiç anlamadığım bir harekettir. Sen kaktüs oraya götüreceksin ve bir anda ne olacak diyeceksin ki... ...çabuk kırbacı vermezsen bu gece eğlenemeyiz. Ar <gülüyor> arkadaşım, <gülüyor> Evet, hadi aç kapıyı. Saat aç çocuğun kapıyı. Sen de Barış'a söyle, it ite it kuyruğuna. Bu ne ev ya? <laughs> Soylu musunuz? Soyunurum tabii. Yani... <laughs> Gelin masanın yanına bağırarak söyleyin orada. <laughs> ne yaptın lan sen? <laughs> Bu dava çok hoşuma gitti. <laughs> Ve perde kapanır. <laughs> Arkadaşım salak mısın? Kalkarsan bir daha vurur. Ama nereye vurduysa dilim düzeldi. <laughs> Çok güzel. Basur da var bende. <laughs> At kız arkaya. Yapma. Ya. <laughs> Kendini çuvalı <laughs> gibi bıraktı ya. Ya sen benim neyime evi... Bas zile. Sarp, o zile basarken sen ne yapacaksın? Onu destekleyeceksin. Evet. O ne yaparsa bas, destekliyorsun. Zile, basabilirsin zile. Basabilirsin. Gitmesin, <laughs> gitmesin hayır. Evladım, elin orada kalsın. <laughs> Yatırırsın tamam mı? Paketlersin ya. Ya iş kavga... Dövüş yapmadın mı sen ya? Yapmadım. O memeleri niye öyle sıkılaştırdın? <laughs> niye? Keşke nişanlısı olsa da sorsak. Önce sen beni. Çok özür diliyorum. Çok ben inanılmaz yıllar öncesinden. Anlat, Necla'ya anlat. Nasıl bir garaydı bu? <gülüyor> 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 evet ne arkanda zenci tertip var. Şimdi... <laughs> Burası... Pislik yapma! NATO mu? Ezgi saçını sakın kaldırma. Ay. <laughs> evet öyle kalk. Evet bağır. Size perde arası onar lira daha alacağız sizden. <laughs> Aşk olsun on <laughs> lira. Şahane ikinci twist'i de yapıştırdım. Sana mı kaldı? bu ev evet. Sana mı kaldı lan? Fıstık gibi AVM yapılacak. Ne karışın? <laughs> Sikin. <laughs> Harika bir hava. Sürekli 15 gün hadi boyunca. Gidelim, bütün gençlik anılarımı kopardı geçti. Filmin <laughs> adı Tolgacık Dönüyor. <laughs> ben tamamımı mı çekersiniz diye? Yo yo. Cüye bir bakmanı istiyorum senden. Bir baksana suratına. <laughs> Çabuk sıçmadan şunu söyleyin. <laughs> Tam onu oraya yerleştirirken şuraya parmağını basar mısın deseline? Şuraya parmağını basar mısın? <gülüyor> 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 evet, doldur bana. Do, kaset, kaset, doldur bana. Benim, Benim daha kasetimi doldurur musunuz? <laughs> Hazır mı? Üstü bir... düştüğünde beynini ne korur? Saç. İşte <laughs> Sen niye giymedin yavrum? <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim. E, e, i̇ki dakika bekle, ha, ayranı da bulayım. <gülüyor> <gülüyor> sen... Sor, de ki yayık mı? Yayık mı? Kim? Yok, böyle. <gülüyor> ha. <laughs> Neresin sen? İşte bilmiyorum neyim ben? Tam karar aşamasında mıyım? <laughs> Hüseyin bunu çıkar. Evet. Bunu çıkar. Gel bunu. Hayır arkadaşım yapma şunları. Ağzımı açmadım. Yani açtım da işte. <laughs> Seyirci pislik yapma. Tamam rahatsız etmeseydim ya. Şuraya çıkarayım mı? Çıkart. Neyse yok biz hazırlıklıyız. Galoş getiriyoruz böyle durumlarda. Galoş değil gerçi de bunları kullanamadığım için. <laughs> Buyurun. Hayır, şey, süper kahramanlar mesela uçar. Erotikmanın uçmasının sebebi ne olabilir? Bu uçmuyor mu? Uçuruyor, karşısında yine uçuruyor. <laughs> Son kez söylüyorum, kimim ben? Tahmin et. Ee, Okulumuzun müdürü mü acaba? Bir daha çık yukarıya. Büyük müdürün abisi. <laughs> Makam. Makam olarak <laughs> Makam olarak. E, belediye başkanı mısınız? <laughs> Yok, onun aşağısındayım. Belediye başkanının... <laughs> Arkadaş! yana <Aynı> durun. <laughs> Sebep, kafanda ne var?